Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim yeşil rengim var yedi yüz yirmi dokuz, kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir, lila rengim var, numarası yok, hardal sarısı var yedi yüz seksen altı. İplerim leylak, model mendilim lila düz. Ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız ayrıca memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Birini bırakıyorum ve öbür zürafaya ipimi alıyorum. Tekrar ipimi geri alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Küçük pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Tekrar küçük pırpır yapıyorum. Şöyle. Tekrar yuvasına iniyorum. Tekrar ipimi yukarı alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar dört tane yaptım. İpimi tekrar yuvasına alıyorum. Tekrar dört tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte bir, iki, üç ve dört. Tekrar ipimi zürafayı alıyorum, sık iğne yapıyorum. Tekrar on tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar <clears throat> birini bırakıyorum, öbür zürafaya ipimi alıyorum. Tekrar ipimi geri alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir tane. Aynı işlemi buraya yapıyorum. Tekrar dört tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben tamamlıyorum, tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Modelimin gülüne başlıyorum. Gülü için iki tane pırpırımı birleştiriyorum ve ipimi bağlıyorum. Aynı yere üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. İpimi pırpırımı alıyorum. Bir önündekine batıyorum. Tekrar bir önündekine batıyorum. Şöyle. Tekrar ipimi başa alıyorum. Şöyle köprü oluşturuyorum.
Geriye alıyorum ipimi. İki kat köprü oluşturuyorum. Sık iğne yapıyorum bir tane. Ve on tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz ve on. Tekrar alttaki pırpırın arasından ipimi alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şöyle. Modelimin gülü böyle oluyor. Tekrar aynı işlemi bir öndeki pırpırları birleştiriyorum. Arasından ipimi alıyorum. Aynı yere tekrar üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. üç. Tekrar baştaki pırpıra ipimi bağlıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar öbür başa alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, beş, üç tane pırpırım oldu. dört, beş, altı, yedi, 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 sekiz, dokuz ve on. Pırpıra ipimi sık iğne yapıyorum ve modellerimi düzeltiyorum.
Şöyle. Modelim böyle oluyor. Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım, umarım siz de beğenirsiniz. Arkası ve önü. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.